Türkiye'de bir gıda enflasyonu var. Yani Türkiye gibi bir ülkede yıllarını tarım için halkı uyarmaya ayırmış, yıllarını bu konuda çalışmalara ayırmış birisi olan benim için kabul edilemez bir durum. Hala kabul etmiyorum ama yapacak bir şey yok. Türkiye'de gazeteci olarak ne kadar anlatırsan anlat dinletemiyorsun. Sözünü duyuramıyorsun. Halbuki eleştiriyi dost olan verir. Biz tabii ki Türkiye'deki gazeteciler olarak yanlış olan şeyleri eleştirmek ve bu eleştirilerimizi bilimsel raporlara dayandırmak, halkı yanıltmaktansa halkı aydınlatmak için çaba göstermek zorundayız. Ama geldiğimiz noktada yani hem demokrasinin zede alması, yaralanması, hem hak ve hukuk gibi bir takım yaşamsal sorunların artık gündemimizden çıkması, Anayasa Mahkemesi bile yok artık. Yani işlevini yitirmiş durumda. Yani hukukun olmadığı bir yerde gelişme olmaz gerçekten. Bakın bir ülkede demokrasi yoksa hiçbir yatırımcının umrunda olmaz. Yani demokrasi var mıymış yok muymuş ona bakmaz. Yatırımcı bir ülkede demokrasi var mı yok mu diye düşünerek gelmez. Ama neye bakar biliyor musunuz? Uluslararası yatırımcı mesela sermaye, uluslararası sermaye aksın ülkemize, dolarlar, eurolar kasamızı doldursun elbette. Hukuka bakar. Hukuk yoksa yatırımcı gelmez. Yatırımcı fabrika açmaz, istihdam sağlanmaz. Dışarıdan gelen yatırımcı parası hukuka baktığı için bir süre sonra yok olur, buharlaşır. Biz de bunu yaşıyoruz şu anda. Hukuk azaldıkça maalesef enflasyon, para azaldıkça maalesef büyüme hep zarar görüyor. Şimdi büyüyoruz. Türkiye büyüme rakamları açıklanıyor. Muhteşem, inanılmaz, çok güzel büyüyoruz. Rekor üstüne rekor açıklıyoruz. Bütün dünya küçülürken Türkiye ekonomisi büyüyor. Kaliteli büyüyor mu? Yani istihdam yaratıyor mu? Yani orta sınıfı koruyor mu? Yani gençler yeni iş alanları açıldığı için daha mutlu yaşayabiliyor mu? Yani faiz ortamı, faizsiz bir ülkede yaşayabiliyor muyuz? Türkiye'de para olmadığı için faiz çok yüksek. Kasada para olmayınca yönetici ne yapar? Ben faizi yükselttim, gel bana der. Yani zorlukla kazandığımız parayı el alemin yatırımcısına faiz olarak ödemek zorunda kalırız. Türkiye'de faizler niye %50 idi yıllardır? Dünyanın en yüksek faizini niye ödüyorduk? Kasamızda para yok. Tarım çok önemli bir şey biliyor musunuz? Türkiye'nin en büyük gelir kaynağı aslında. Tarımın bu kadar çok hırpalanması, zarar görmesi, köylerin boşalması, destek, hibe, teşvik, hibe, teşvik verilmediği için gençlerin tarımla uğraşmayıp şehirlere göç edip işte Üretim merkezlerinde, fabrikalarda asgari ücretle çalışmaya zorlanması Türkiye için büyük bir kayıp. Yani artık biz iyi bir tarım ülkesi değiliz. Üretim yapıyoruz elbette ama bu üretim kaliteli bir üretim değil. Maliyet baskısı çok yüksek olduğu için tarım girdi maliyetleri hep dışarıdan ithal olan ürünlerle olduğu için en başından doğalgaz ithal. En başından kömür ithal. Sibirya'dan ithal ediyoruz. Türkiye'de kömür yatakları var ama Türkiye'nin kömürü o kadar kaliteli değil. Rusya'dan geliyor. Doğalgaz, petrol, kömür bunların hepsi ithal. Tohum ithal, gübre ithal, ilaçlar ithal, hayvan yemleri ithal. Şimdi çiftçi bunun altından kalkamazdı. Ne yaptı? Giderek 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 kaliteyi düşürdü. En çok da ne biliyor musun? Ekonomi bozulunca en önce kimi vurur? En alttakini. En alt geliri olanı. En alt geliri olan da en çok nereden keser? Gıdadan keser. Yani et, süt, yumurta gibi protein kaynaklarına ulaşamaz hale gelir. Türkiye'nin başka büyük bir tehlikesi var biliyor musunuz? Yani orta sınıf yok. Orta sınıf çöktü. Ya zengin var ya fakir var Türkiye'de. Fakir de çok fakir. Zengin de alabildiğine zengin. Her türlü harcama yapabiliyor. Her türlü lüksü yaşayabiliyor. Fakir restoranlara gidemez. Tatile çıkamaz. Lüks harcama yapamaz. Her şeyi geçtim. Çocuğuna kaliteli et, kaliteli süt, kaliteli yumurta yediremez. Bunlar hem pahalı hem de üretim maliyetleri çok yüksek olduğu için kalitesiz üretiliyor Türkiye'de. Yumurta yediğini zannediyorsun, lezzet almıyorsun. Et yediğini zannediyorsun, et tadı yok. Çünkü kimyasalı içine basıyorsun. Domatesin tadı yok, salatalığın tadı yok. Bunların kalitelisine ulaşanlar hep zengin kesim. Bunlar yüksek fiyatları verip alabiliyorlar, beslenebiliyorlar. Ama yoksul kesimde maalesef korkunç yoksulluk ve gelir düşüşü en çok çocukları etkiliyor. Çocukları etkiliyor dediğim daha vahim bir şeyi açayım size. Yani çocuklar yeterince beslenemedikleri için zekaları da gelişmiyor. Et yemeyen çocukta zeka gelişimi olur mu? Yani zeka gelişimi olmadığı gibi bir de düşünme yeteneği, analitik düşünce becerisi gelişemiyor. Ne kadar az besin, ne kadar beslenememe yiyorsun, karnın doyuyor, mesele değil. Ekmekle de karnını doyurursun, makarnayla da pilavla da. Beslenebiliyor musun? Önemli olan bu. Karnın doyuyor ama beslenemiyorsun. Türkiye'deki en büyük mesele bu. Hele son 5 yılda o kadar büyük bir enflasyon erozyonuna uğradık ki, o kadar büyük gelir adaletsizlikleri, gelir uçurumlara doğdu ki, o kadar büyük bir zengin kitle doğdu ve tabana o kadar çok yoksulluk yayıldı ki beslenememe sorunumuz var. Taze sebze ve meyve gibi ürünlerin çocukların midesine girmemesi çok büyük bir zeka sorunu, düşünebilme sorunu. Bu çocuklar düşünemezse iyi okullara gidemezler. İyi okullara gidemezse işte mucitlikler yapamazlar.
Bizlerden icat çıkmaz. Bu kadar çok teknolojiye bağımlı, teknoloji üreten, katma değerli üretim yapan ülkeler öne çıkarken biz kaliteli mühendis, kaliteli doktor, kaliteli matematikçi, kaliteli mimar yetiştiremeyiz. Çünkü algılama sınırımız yetersiz bir nesille birlikte yıllarımızı geçiriyoruz. Okullarda beslenme desteğinin yetersizliğine mutlaka vurgu yapmam lazım. Türkiye'de destekler sınırlı. Okullar velilerden dünyanın parasını alsalar bile özel okullar maalesef en kalitesiz ürünü çocuklara veriyorlar. Bu 2 kere 2 4. Bir de devlet okullarını düşünün. Yok, yok, yok. Böyle bir destek yok. Bu çocuklar besleniyor mu sorusunu öncelikle anne babalarının kendisine sorması lazım. Şimdi mikro besin eksiklikleri var. Gizli açlık. Yani kalori alınsa bile, diyelim ki çocuğa kalori verdin. Uzmanların uyardığı başka bir şey sizlerle yine paylaşayım. Kalori alınsa bile demir eksikliği var. Çocuklarda görülmüş. Ya B12, kalsiyum eksikliği. İnanma, kemik gelişmiyor. Kemik gelişimi olmayan bir çocuğun zeka gelişimi olabilir mi? Mümkün mü böyle bir şey? Omega 3 balığı nereden bulsun bu? Derin denizlerde yüzen balıkların vitaminini alacak ki. Bırak o balığı yemeyi. O vitamini bile, hapını bile alamaz. Aklına bile gelemez. Öyle bir bütçesi yok. Bu çocuklar millet gıda takviyeleri alırken yoksul ailelerin çocukları bunlardan bir haber yetişiyorlar. Ama ne o? 2025 Türkiye'sinde uçtuk, kaçtık, rekorlar kırdık, ihracat rekorları kırdık. Muazzam büyüyoruz. Büyüyoruz. Farkında mısınız? Yollarda şişman, göbekli. Bak ben bile göbeklendim. Niye? Çünkü dengesiz bir beslenmeyle bilinçsiz, dengesiz bir ülkenin ekonomisi büyür. Benim göbek de büyüyor. İyi bir şey mi? Kaliteli büyüyor mu? Kaliteli besin içeri giriyor mu? Kaliteli bir üretim var mı? Giderek genişliyoruz. Korkunç bir şey. UNICEF'in akademik raporlarını okuyorum özellikle çocuklarla ilgili. Yetersiz protein aldığına Türkiye'deki çocukların özellikle dem vuruyor. Bu raporları lütfen okuyun, internetten indirin. Sağlıklı gıdaya düzenli erişimin olmadığını söylüyor. Afrika ülkeleri için konuşuyorduk bunu 1980'li yıllarda. Ne yazık ki şu anda 2025'in Türkiye'sinde konuşuyoruz. Gıdaya, yani yeterli beslenmeye, sağlıklı gıdaya erişim yetersiz diyor. İnanabiliyor musunuz ya? Böyle bir sorunumuz var. Bu yılda bazı bölgelerde kronik yetersiz beslenme ile ilgili hastalıklar ortaya çıkmış. Bu hastalıkların çoğunu duymuyoruz. Kanallar yayın yapmıyor. Gazeteciler bu konulara eğilmiyor. Meslek odaları bu konuda çağrılar yapsa bile son derece yetersiz kalıyor. Sosyal medyayla her şeyden haberimiz var diyoruz ama yalan bilgiyle uğraşmaktan, yani uyduruk ve son derece yapay dünyalarda mutluluk ararken bu konulara yoğunlaşmaktan bir haber yaşıyoruz. Şimdi Türkiye'de çocuk beslenmesiyle ilgili güncel veriler özellikle yayınlanmaya başladı. Lütfen sizden rica ediyorum, bakın.
2023 yılına dair bir rapor var. Sabah biraz göz gezdirdim. 0-4 yaş grubundaki çocuklarda yaşa göre kısa olma, yani bak kısa olma dediğimiz şey de bir kelime vardı. Bodurluk. Yani bodurluk sorunu varmış. İyi mi? Japonya'da kısacık Japonlar uzun uzun böyle zürafa gibi gezen adamlarla dolu, iyi beslenme sayesinde bu hale geldi. Türkiye uzun boylu, Türkiye'de bir de bodurluk sorunuyla karşı karşıyaymış. Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Vicdanınız alıyor mu Allah aşkına? Aynı raporda başka bir şey daha var. Boyuna göre çok zayıf olma, yani zayıflık oranı %1.7 olarak verilmiş. Bunlar çok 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 küçük gibi görünse de çok büyük rakamlar. Olmayan sorunlar baş göstermiş yani. Çocukların günde en az bir sebze ya da meyve yeme oranı düşmüş. Sebze ve salata tüketimi yaklaşık %41 civarı olarak raporlanmış. 2010 yılından da daha düşük yani. 15 yıl önceden geriye düşmüşüz. Bu raporlar hiçbirimizin gündeminde yok. 2024 yılında Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK raporunda 0 ila 6 aylık bebeklerde yalnızca anne sütüyle beslenme oranı %40.7 olarak verilmiş. Annenin sütü yok ki ne versin? Annenin sütü sağlıklı beslenememiş ki çocuğuna nasıl geçirsin? Şimdi korkunç gerçeğin farkında mısınız?